Arkadaşlar merhaba. Buradan tüm Türkiye Cumhuriyeti'ne, Kürdüne, Türküne, Çerkezine, Alevsine, Lazına, tüm kardeşlerime selamlar olsun. Arkadaşlar size çok güzel bir haber vereyim. bir Mayıs gibi bu lanet A K P K K terör örgütlerinden hemen hemen kurtulmamız için bir adımın başlangıcıdır. Yani bir Mayıs olmadan bu işlemler başlayacaktır. Arkadaşlar bu ilkbaharda bu lanetleri yok edeceğiz, bitireceğiz ve meydanlarda sallandıracağız arkadaşlar. Ben buradan sadece tüm Türkiye Cumhuriyeti'ne, bütün herkese, problem yaşayan, yaşamayan, sıkıntı yaşayan, icralık olan bütün herkese birlik ve beraberlik içinde olmamız için davet ediyorum. Hepinizi, herkese birlik olmaya davet ediyorum. Bu lanetlerden kurtulalım. Bütün hepsine ve şu anda ve şu anda tüm kamu kuruluşlarından ihraç olanlar, bütün hepinize sesleniyorum. Yani kurumunuz ne olursa olsun, sağlıktır, milli eğitimdir, halk eğitimdir veyahut da e, E G M'dir, T S K'dır. Bunların içinde tutuklananlar, geri dönen, e, yani mahkum olanlar, hükümlü olanlar, şu anda kim olursa olsun, halen de mesleğinde olan kim olursa olsun hepsine sesleniyorum. Mesleğinize geri döneceksiniz. Mesleğinize geri döneceksiniz. Sadece geri dönmeyecek olanlar, geri dönmeyecek olanlar bir mesleğe geçerken sahte diplomayla, sahte diplomayla giriş yapanlar, sahte diplomayla giriş yapanlar, iki, iki mesleğe git geçerken şaibeli sınavlar yapan kişiler, bunlar mesleğe geri dönmeyecek. Buna açık net e, vereyim bilgisini. Yok meslekteyken yok FETÖ'nün bankasına para yatırmış, yok dershanesine çocuğunu yollamış, yok oradaki bir kişiyle tavla oynamış, oyun oynamış, yok şöyle yapmış, böyle yapmış, bunlar geç. Böyle bir durumdan dolayı bütün herkese sesleniyorum. Mesleğinize geri döneceksiniz. Sadece dediğim gibi sahte diplomalı ve mesleğe geçerken yalan dolanla, hırsızlıkla, şaibeli sınavlarla geçenler geri dönmeyecek. Ve şu anda da o şekil çalışanların çoğunluğu halen de var, halen de var. Ki zaten onlar hiç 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 ne açığa alındı ne ihraç olundu. Onların çoğunluğu da E G M personeli. Özellikle şu şapkalı Boğaziçi Üniversitesi'nde özellikle üniversiteli gençlerimize zulmeden şu şapkalı olanlar, sizlere sesleniyorum. Yani sizlerin kaçacak deliğiniz yok. Yani özellikle şu anda ben şunu söyleyeyim. Terörist Erdoğan, katil hırsız Erdoğan. Bu durumdan dolayı bu A Y M Başkanı olan pezevenk İrfan Fidan'la, M İ T müsteşarın olan Hakan Fidan'la, Milli Savunma Bakanı olan Hulusi Akar'la, bu İçişleri Bakanı olan Süleyman Soylu'suna, bahçesiz olan devletine, ortağın olan pezevenge, neyin var neyin yok, İl Emniyet Müdürlerinden, o çok böyle güvendiğin il emniyet müdürlerinden tut, valilerine kadar bütün hepsine tam yetki verebilirsin. Onlar bile senin götünü kurtaramayacak ki onlar kendi götünü bile kurtaramayacaklar. Ben sadece şunu söylüyorum. Erdoğan, senin, senin cesetin meydanlarda, meydanlarda aylarca ibret-i alem için asılı kalacak. Sen ve domuzların çoğunluğu ki senin cesetini bile yakıp yakıp o saraydaki tuvalet klozetlerine döküp şifonu çekeceğiz. Seni sonradan anmak isteyenler tuvalete gidip orada anabilir, dua edebilir senin için. Senin yerin, senin domuzlarının yeri tuvalet kanalizasyonları. Bizzat bak bizzat ben senin celladın olmaya daha önceden de söylemiştim. Şimdi de söylüyorum, celladın olmaya hazırım.
Hazırım. Buna emin ol. Ben senin celladın için olmak için elimden geleni yapacağım. Elimden geleni. Yani ben e, affedersin bana yurt dışında orada buradadır kaçıyor öyle rahat rahat konuşuyor şöyle böyle diyenlere de sesleniyorum. bir Mayıs gibi belki birkaç gün sonrası da olabilir, birkaç gün öncesi de olabilir. Türkiye'de olacağım. Türkiye'de olacağım. Bu terörist Erdoğan ve domuzları A K P K K'lılardan hepsinden hesap soracağız. Hepsinden. Hepsinin ipini çekeceğiz. Hepsinin. Arkadaşlar sıkıntılar, problemler bitecek. Az kaldı. Çok az kaldı. Ben sadece buradan sesleniyorum. İcralık olanlar veyahut da bu devlete icralık olanlar, vergi borcu olanlar, elektrik borcu olanlar, bütün hepsine sesleniyorum. Hiçbir ödeme yapmayın. Gerekirse elektriğinizi mi kesiyorlar? Kessinler, yeniden açın. Sökün saati, kırın, parçalayın, atın. Bu yönetime bir kuruş para ödemeyin. Bütün icra borçlarınız, devlete olan bütün icra borçlarınız hepsi silinecek. Bütün hepsi. Arkadaşlar sadece sizden ricam bu yönetime artık saygı, bunlara sevgi göstermek yok. Bu lanetler artık artık yani kendilerini aştılar, kendilerini aştılar, hadlerini bildirme zamanıdır, bildirme zamanıdır. Bu lanetleri bitireceğiz, yok edeceğiz arkadaşlar. Yok edeceğiz, tüketeceğiz. Sadece sizden şey, birlik ve beraberlik içinde olalım. Dediğim gibi Erdoğan ne bok yerse yesin, terörist, katil, hırsız Erdoğan ve domuzları ne kadar önlem alırsa alsınlar, istedikleri kadar önlem alsınlar. İsterse dışarı yasağı versinler, ne ederlerse etsinler. Bittikleri, tüken, tüketik, tükendikleri zamandır ve bu son nefes aldıkları zamanlardır. Rahat rahat son zamanlarını yaşıyorlar. Bütün alayının, alayının ipini çekeceğiz arkadaşlar. Bütün alayının. Ben sadece bütün arkadaşlarıma, bütün Türk halkına, Çerkeziyle, Kürtüyle, Alevisiyle, Lazıyla tüm kardeşlerime sesleniyorum. Birlik ve beraberlik olalım. Yok iki bin yirmi üç seçimlerini bekleyelim, iki bin yirmi üç seçimlerinde gider şöyle böyle. Unutun arkadaşlar. Bu lanet terörist, katil Erdoğan ve A K P K K'lı domuzlar iki bin yirmi üç seçimlerini kesinlikle öyle bir duruma da bırakıp yapmayacaklar ve öyle bir duruma beklersek kesinlikle ülkemiz ayakta kalmayacak. Lütfen sizden ricam bu bir Mayıs gibi hepimiz hazır olalım. Hepimiz, yurt dışında olanlar, yurt içinde olanlar, bütün herkesi, bütün herkesi bu bunun için, bu lanet yönetimi yok etmek için davet ediyorum. Evet, ben milleti, halkı, Türk halkını galyana getiriyorum. Galyana getiriyorum. Ben bu suçu seve seve işliyorum. Seve seve işliyorum. Ben bu suçun cezası ne olursa olsun da çekmeye hazırım sonradan. Ama senin yönetiminle değil. Senin lanet yönetiminle ben değil cezaevine girmek, senin cezanı dahi ben, ya neyse arkadaşlar o kadar şey etmeyeyim. Lütfen sizden ricam birlik ve beraberlik içinde olalım. Bu lanet yönetimden bir an önce kurtulalım. Bir an önce. Sevgi ve saygı ile kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.